Sizindir Ahmet Başkan Ceketi çıkardı Kravatı da çıkardı Hadi buyurun bakalım Merhabalar İsmi Ahmet Uzun Ülkemizin 2003 yılında Hükümetimizin Avrupa Birliği Uyum yasaları çerçevesinde getirmiş olduğu 2004 yılında da Hükümetimizin imzaladığı 2015 yılında da bireysel taşıyıcı esnaflarının köleleşmesiyle alakalı 969.705 tane bireysel taşıyıcı esnafının köleleşmesiyle alakalı 60 oldukları imza neticesinde kurulma kararı alan Karayolu Yük Taşıları Federasyonu'nun genel başkanı olarak huzurunuzda bulunmaktayım. Bizleri dinleme cesaretinde bulunan Sayın Genel Başkanımız benim üyelerimin bana Ahmet abi dediği ölçüde ben de sizlerin huzurunda ve Sayın Genel Başkanımız izin verirse Meral abla demek istiyor. Zira zira aramızdaki zihnimizdeki duvarları yıkmak zorundayız. Yani sizlerin bizlerle alakalı, bizlerin de sizlerle alakalı zihinlerdeki duvarlarımızı yıkacağız ki ortak bir masada oturacağız ve ülkemizin sorunlarıyla alakalı çözüm yolları geliştireceğiz. Benim taşıyıcı esnafım, bireysel taşıyıcı esnafım, totalde yaklaşık 1 milyon tane esnafım ülkeye 25 milyar dolar ekonomik katkı sunarken benim bireysel taşıyıcı esnafım ekonominin en güvenli noktası olurken bizi bizim olmadığımız masalarda küresel para cammazlarına göbekli kapitalist anarşistlere teslim etmeye çalışanlara hayır demek için kurduk. Biz karayolu yük taşıları federasyonu. Dedin onların göbekleri Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım bizler Bizler bu ülkenin çocuklarıyız. Bu ülke için, bu ülke için vatan millet dediği zaman burnunun direğe sızlayan insanlarız. Bizler bu ülkenin çocuklarıyız. Bu ülkenin fakirliğiyle, zenginliğiyle gurur duyacak ama ülkemizi geleceğe taşımak için elimizden gelen her şeyi yapmak zorunda olan insanlarız. Gerekirse zararına çalışırız. Ülkemizin gıda güvenliğini akamete uğratmamak için dünyada var olan, bugün görüyorsunuz dünyada tedarik güvenliği akamete uğramış durumdadır. Fakat bizim bireysel taşıyıcı esnafımız pandemi sürecinde dahi gaz pedalından ayağını çekmemiş. Ne olursa olsun ilk önce milletim, ilk önce vatanım diyerek çalışmasına devam etmiştir ticaret kanunlarında var olan bizler bu kadar e, kanunları yönetmedikleri bilen insanlar değiliz. Sadece ve sadece bakın iki tane blok muhta sığdırdım. Ama bunun neticesinde size günlerce, aylarca, yıllarca anlatabileceğim sorunlardan bahsediyorum. Değerli başkanlar. Ülkemizde 2000, 2001 yılında bir ocağında mazot fiyatı 6.73 kuruşmuş. Bir yıl, yani bir yıl, bir Ocak tarihinde. 8 Şubat tarihinde 2022 yılında 15.52 kuruşa gelmiş. Sizler opetlerden, şerlerden, şuradan buradan mazot alıyorsunuz. Bizler İndirimli akaryakıt satan istasyonlardan mazot aldığımız fiyattır bu. İndirimli akaryakıt alıyoruz. Bunun akabinde biz hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Fakat ticaret kanunlarında olan işte küçük esnafı kanunlarında olan 54. maddede var olan plaka tahtiti minibüsçülere, ticari taksilere servis otobüslerine getiriyor da bu ülkeye 25 milyar dolar ekonomik katkı sunan araç başına ben taşıyıcıyım. O yüzden kravatımı burada çıkardım geldim. Taşıyıcıyım. 86 bin TL yıllık bir araç ekonomik katkı sunarken bizi niye güvenlik altına almıyorsunuz? Ben aslında burada bugün bir günah keçisi ilan etmek istiyorum. Bunu da e, bütün siyasi partilerin dikkatle böyle günah keçisi ilan etti. Yavuz Bey var. Hakkınızı helal edin. Bugün size bakarak konuşacağım Yavuz Bey. Çünkü benim idolümsünüz. Ve dikkatli şekilde takip ediyorum. Sizleri. Peki Yavuz Bey biz bu ülke 25 milyar dolar ekonomik katkı sunarken araç başı 86 bin TL ekonomik katkı sunarken ve kanunlarda yazan Plaka tatilini bize niye vermiyorsunuz? Neden vermiyorsunuz Yavuz Bey? Lütfen hakkınızı helal edin. Hayır <laughs> ben şimdi şöyle söylüyorum. Yavuz Bey, Yavuz Bey bütün siyasi parti, diğer siyasi partiler tarafından zaten günah keçisi ilan edilmiş durumda. Yani herkes ona saldırdığı için ben de şimdi e, Yavuz Bey'e Yavuz Bey'e anlatarak onlara saldırıyorum. Yani onu ne demek istedim. Evet. Estağfurullah. Estağfurullah. Peki Yavuz Bey bu ülkeyi yönetiyorsunuz. Yani Anadolu'da bir tabir vardır aslında. Sevgili abicim, seviyorum. Anadolu'da bir tabiri vardır. E şudur bu tabir. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diye bir tabir vardır. İşte o yüzden biz sevgili Yavuz abimizi, abi kardeş ilişkisi içerisinde. Sizler benim kardeşlerim ve abilerimsiniz. Sizler de tabii ki beni bir abi kardeş olarak görürseniz. Beraber hareket ederek bu ülkeyi kalkındıracağız. Peki, şunu söylüyorum Yavuz Bey, ya bu ülkeyi yönetiyorsunuz. <laughs> ya, Buna artık katlanacaksın yani. Şimdi sizin sorumluluğunuz o kadar büyük ki, sevgili Meral ablamıza yani desek ki, ya, Meral abla bunu da yap desek zaten büyük bir baskı altında. Bununla mücadele edemez ama siz bu mücadeleyi yürütecek genç ve dinamik bir abimizsiniz. Yani o yüzden de yumruğu sana vuracağız. Size vuracağız. Yumru. Sevgili Yavuz abicim. Şimdi peki ülkemizde içinizde doktorlar vardır. Kahvehaneciler vardır. Minibüsçüler vardır. Taksiciler vardır. Vardır yani mutlaka. Ülkemizde 300 tane meslek dalında olan fiyat tarifesi bizde niye yok? Bu bizim hakkımız değil mi? Az evvel sevgili ablamızın bahsettiği gibi çiftçimiz domatesini bir TL'ye tarlada sizin de sık sık izlediğiniz televizyonlarda işte çiftçi domatesi, karpuzu tarlada bırakıyor. Demesinin nedenini hiç düşündünüz mü? Düşünmeniz oldu mu? Bu. Bunun nedeni ne biliyor musunuz arkadaşlar? Biz. Biz biz. Şu karşınızda gördüğünüz şahıs neden mi? Bunun nedeni şu. Bugün bizim kilometre birim maliyetimiz bu hükümetin bu hükümetin mazot fiyatlarını aşırı miktarda yükseltmesinin nedenidir. Çiftçi ürünü üretiyor. Bir liraya verdiği ürün sizin markette alma sürecinize kadar olan seyri seferde 15 lira 20 liraya mal oluyor. Burada çiftçi de kaybediyor. Tüketici de kaybediyor. Taşıyıcı da kaybediyor. Bizler de para kazanıyoruz. Oysa madem ki Avrupa Birliği kriterlerde uymaya o kadar meraklısınız. Uyalım. Güzel kanunlar. Avrupa Birliği'nde olmayan bireysel taşımacılık güçlü şirketler yapıyor orada. Siz neden bizim olmadığımız masalarda 30 tane, 40 tane küresel para canmazına bizi teslim etmeye çalışıyorsunuz. 996 bin, 705 tane bireysel taşıyıcı esnafımı nasıl köleleştirmeye çalışıyorsunuz? Ve bizim hakkımızda şöyle karar nasıl alıyorsunuz? Az sayıda çok aracı olan kişiler bu ülkede bu taşımacılığı yapmalı diyorsunuz. Nasıl, nasıl utanmadan bunu yapabiliyorsunuz? Oysa bizim ülkemizde Avrupa'da bu işte güçlü şirketler yapıyor. Bizim ülkemizde de bireysel taşıyıcı esnafı yapıyor. Ve sayımız bir milyon yuvarlarsanız. Değerli kardeşler biz de bu ülkenin çocuklarıyız. Bizim hakkımızda eğer ki doğru karar vermek istiyorsanız yarın iktidar olmaya aday olan bir siyasi parti olarak Meral ablamızdan şunu talep ediyoruz. Ticari yük taşıyan araçlara Avrupa Birliği'nin verdiği 12 ton üzerinde taşımacılık yapan, yük taşıyan araçlara vermiş olduğu yakıt desteğini vermelisiniz. Zira bu şu günkü hükümetin bu desteği verme gibi fikri yoktur. Ve bizi köleleştirmek için bizi kapitalist anarşistlere teslim etmek için mücadele eden bütün siyasi partilerle sonuna kadar mücadele edeceğimizi de burada ablamızın huzurunda ilan ediyoruz. Bizimle yol arkadaşlığı yapan bütün siyasi partilerle, bizim sorunumuzu çözen bütün siyasi partilerle de beraber hareket edeceğimizi ilan ediyoruz. Ve bizleri teşekkür dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizlerin burada konuşmamıza konuşmamıza cesaret gösterdikleri için cesaret gösterdikleri için zira kurulmuş olduğumuz günden belli bizim konuşmamıza cesaret edip bir takım siyasi partiler Yavuz abi sana söylüyorum <laughs> izin vermediler ama sizleri ablamızın huzurunda tebrik ediyorum sağ olun var olun ve plaka tahtidi ve kilometre fiyat uygulaması istiyoruz. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.